Evet dostlar, sizlere bugün bir zafer edasıyla çok değişik bir lokasyondan, Amerika, Florida, hemen Atlantik arkamda sesleniyorum. Tweetlere bakıyorum. Güzel haberler geliyor başlangıç için. Gerçekten Türkiye yeni yüzyılını yeni bir ekiple ve yeni hedeflerine sinerjiyle giderek ulaşacak. Atatürk'ün gençliğe hitabesinde dediği gibi çağdaş uygarlık yoluna gençlerimizin istiklal ve hürriyet mücadelesini önüne alarak hızlı bir şekilde kaldığı yerden devam edecek. Bu yolda çok şey kaybettik. Çok zamanımız, enerjimiz gitti. Paramız gitti. Fakat artık geride kalanlara yapabileceklerimize yapacağız, yapamayacaklarımıza eyvallah deyip önümüze bakacağız. Bizde bir laf vardır askerlikte. Taarruz edilince arkada kalan, düşene kalana bakılmaz, hedefe doğru yürür. Artık hedefe yürüyeceğiz. Önümüzdeki yüzyıl hedefe koşma zamanı. Herkes koşuyor. Biz emeklerken onlar koştular, onlara yetişmeye çalışacağız. Bu zaman artık birbirimizi kırma zamanı değil, kırılan kalpleri tamir etme zamanı. Bunun için hoşgörülü olacağız, pozitif düşüneceğiz. İnsanlarla insan gibi geçineceğiz. Bunu öğreneceğiz. Maalesef geçmiş 20 yılda biz bu duygularımızı kaybettik. Pozitif düşünceyi kaybettik. Korku kültürüyle yetiştik. İlkeli değerlerimiz yok oldu. Hepimizi güzel günler bekliyor. Güzel yarınlarla gençliğimizi güzelliklere götüreceğiz. Uzaya çıkacağız, çıkacağız. Ben bir havacı olarak konuşuyorum. Uzaya çıkmak Türkiye'nin artık o eşiği atladığı bir nokta. Fakat bu insanlarla değil, yeni kafalarla, bilimsel düşünen insanlarla çok daha ilerisini yapacağız uzaya çıkmanın. Kendi öz kaynaklarımızı vatanımız, milletimiz, gençliğimiz ve geleceğimiz için kullanarak en iyiye, en mükemmele ulaşacağız. Buradan bu seçimi kaybeden insanlara da seslenmek istiyorum. Sakın üzülmeyin. Bu insanlar size dost gibi davranacak. Fakat bu noktadan sonra artık hata da yapmayın. Yaptığınız hatalar size misliyle geri döner. Onu söylemek istiyorum. Özellikle polis arkadaşlarıma, jandarma arkadaşlarıma, asker arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Ben bu meslekte 26 yıl kaldım. Lütfen görevinizi kötüye kullanmayın. En iyi hak eden bu insanlara, güzel insanlara en iyi sonuçları verin. Saygılarımla öpüyorum hepinizi.